Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Üç Kız Kardeş'ten yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. Herkesin heyecanla beklediği yeni bölüme son bir gün kaldı. Bakalım on sekizinci bölümde neler yaşanacak? Eğer sizler de Üç Kız Kardeş dizisi ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.